Yeni bir bölümden selamlar. Bugün biraz oyunun hikayesinden bahsedeceğim size. Bu adamlar nasıl bu hale geldi? Bu adamlar niye bu hale geldi? Kim getirdi? Ben miyim bunların umudu yani? Böyle koca koca adamların umudu ben miyim? Falan filan bunlardan bahsedeceğim. Grimnir'den bahsedeceğiz özellikle. Nasıl bir adam olduğundan. Şimdi ben oyun boyunca tabii ayı kabilesini suçladım falan ama yarı haklıyım diyebilirim bu konuda yani. Yarı hakkım var, yarı hakkım yok diyebilirim. Hepsinden bahsedeceğim. Sonunda da muhtemelen yetişirse bu bölümde son boss'umuzla, hatta son değil de ilk boss'umuzla savaşacağız diyebilirim açıkçası. Miss Seven değil, güzel bir hava istiyorum ya. Mosswood'dan devam edelim. Oradayken anlatayım ben. Şöyle ağacın az olduğu yerden sahilden gidelim. Bitrate'imizin de anası. Öncelikle şimdiye kadar başa çıktığımız kabilelerin koruyucuları. Bunlarla biz savaşmadık. Bunlar boss fight değildi. Savaştan sonra diyorum ya, onu serbest kıldım. Onu gerçekten serbest kılıyorum. Yani kaba tabirle onu temizliyorum aslında. Çünkü ben kuzeyin ruhuyum. Ne diyorlar buna? Aurora diyorlar. Aynen. Bu havada dönen ışıklar var ya, ben aslında oyum. Tilki olarak ben oyum. Grimnir arkadaşımızdan başlayalım. Grimnir aslında Ay kabilesinde doğan, Ay Kurt kabilesinde doğan bir çocuk. Babası Grimöl, doğru hatırlıyorum. Babası Grimöl de çok sevilmeyen, kutsanmayan ve kabul edilmeyen bir adam. Ve bu adam da hiçbir kabilenin kutsanmasını almamış. Anası da keder ve hüzün içerisinde yetiştirmiş Grimnir'i ve senin doğuştan hiçbir hakkın yok. Sen büyüyerek hak elde edeceksin denmiş. Doğuş hakkın yok denmiş. Yani bu ne demek? Bir kabileye ait değilsin sen. Ya da sana bir toprakta bir görev, bir yer verilmeyecek denmiş. Kendi yolunu kendin çizeceksin demiş yani. Annesi böyle demiş. Sonra Grimnir büyümüş. İyi bir şaman olmuş. Ve tek tek bütün gardiyanları gezmiş kutsamasını almak için. Gardiyanlarla görüştükten sonra yaşlılar heyetine gitmiş. Yaşlılar heyetinde ise heyete alınmak istemiş. Ben de heyete alınmak istiyorum demiş. Ama yaşlılar heyeti reddetmiş. Bu arada küçük bir detay vereceğim. Bütün ada tek şekilde, tek parça. Neredeyse şurada küçük bir yer var da sonra gideceğiz oraya. Burası da tek parça sayılır çünkü bağlı. Bağlı bir yer var. Ama kuzey tarafı yani tilki bağlı değil. Tilki aynı adada değil. Bunun da bir sebebi var tabii ki. Tilki kendini izole ediyor. Çünkü tilki diyarların asıl koruyucusu. O yüzden izole ediyor kendisini. Ve heyet orada. Ve heyet de kabul etmiyor Grimnir'i. Ama şöyle kabul etmeyerek de şunu diyor. Sen ayı diyarına geri dön. Ayı topraklarına, ayı kabilesine ve onları yoksulluktan kurtar. Bahsettiği yoksulluk da maddi bir yoksulluk değil. Ayı kabilesi çok zengin bir halk ama hiçbir şey yapmayarak zengin bir halk. Çünkü toprakları çok verimli. Grimnir bu araştırmalarını yaptığı sırada yaşlılar heyetine söylemediği bir şey keşfediyor.
Bu keşfettiği şey de aslında öte bir alem var burada. Öte bir aleme gidip de bilgileniyorsun. Eski şamanların güçlerini falan alıyorsun. Deneyimlerini alıyorsun. Grimnir orada gezerken farklı bir alem daha keşfediyor. O alemde zaten bu dünyanın anasını o alemdeki kötülüğü sonra yaymaya karar veriyor. Ve bunu da en iyi nasıl yaparım diyor. Ayı kabilesinin o ayıyı alt ettik yani. Alt ettik demeyeyim ya. Hala aynısını diyorum. Serbest bıraktık ya. Ayı aslında yıllardır uyuyan uykusunda. Ayı oraların gardiyanı. Ayı uykusunda ama Grimnir onu uyandırıyor ve nasıl uyandırıyor? Şöyle uyandırıyor. Öte dünyadan getirdiği kötülükle birlikte uyandırıyor. Yani kirletiyor. Oyunun tabiriyle kirletiyor. Kırmızı bir ışıkla kirletiyor. Bu kırmızı ışık da bizim zaten savaştığımız, serbest bırakmaya çalıştığımız her boss'ta vardı neredeyse. Orada ne varmış ya öyle? Bu arada şu an döndüğüm yer Mosswood'dan geri dönüyorum. Ayı kabilesini o hale getirdikten sonra Ayı kabilesinde de bu savaşa teşne insanlar çok mevcut. Örneğin Cadı Rikia vardı. Son gördüğümüz karakterlerden biri. Cadı Rikia kendine bu tüm toprakları hak görüyor. Aslında ayı kabilesi birçok şekilde hak görüyor ama bu kadın bunu çok istiyor. Bunun haricinde Mog var. Mog the Mighty. Mog da aynı şekilde bütün toprakların ayılara vaat edildiğini düşünenlerden birisi. Bu yüzden bunlar da Grimnir'le bir oluyorlar. Grimnir'in bunlara aslında ışığı getirdiğini düşünüyorlar. Zehirlediğinin farkında değiller. Bir tane de yaşlıları var. Tam adını hatırlamıyorum. Şu an bakmayacağım da gerek yok. Yaşlıları da diyor ki Grimnir'in peşine takıldık gidiyoruz ama vaat edilen toprakları mı almaya gidiyoruz bizim için? Yoksa diyor kandırıldık mı acaba? Yaşlı da bunun farkında. Yaşlı ve sakat halimle diyor. Kandırıldık mı acaba diyor. Eğer öyle yaptıysak çok kötü diyor. Ondan sonra bu adamlar bütün kabileleri tek tek geziyorlar ve savaşıyorlar. Savaşı da şöyle yapıyorlar. Bizim serbest bıraktığımız koruyucular var ya, onlara kırmızı zehri bulaştırıyorlar. Yani kirletiyorlar savaşçıları. Ve savaşçılar da kendilerini bir türlü kurtaramıyor. Işığını geri getiremiyor. Yani savaşçılarımızın bir de gardiyanları var. Bu gardiyanlar bizim parçalarını, reliklerini topladığımız insanlar. En son mesela ne topladık? Rikia. Rikia'nın elinde bir tane bir şey vardı, onu topladık Ayı Savaşçısı için. Ayı Savaşçısı'nın da gardiyanlarında olan şeyleri topladık. Şimdi bu gardiyanların elindeki ışıklar, bazıları bunun farkında, bazıları değil ama savaşçılarının ışığını temizlemeye yarayan şeyler. Bunları yapabiliyorlar. Ama Grimnir'in zaten ilk hedefi bütün savaşçıları bir yere hapsetmek, reliklerini kullanılamaz hale getirmek. Neden? Çünkü temizleyemesinler savaşçılarını. Savaşçıların ışığını geriye getiremesinler diye. Ondan sonra bu olay nasıl temize çıkıyor peki? Oyunda başladığım yerdeyken ben bir asa taşıyorum. Bu asa Grimnir'in asası. Onu düşürüyorum. Ama ben zaten kurtarıcı olarak geldiysem asayı niye ben kendim taşıyorum? Söyleyeyim hemen. Burada bir açıklık yok. Bu net bir şey değil. Daha paylaşılmış bir hikaye değil bu. Tamamıyla paylaşılmamış yani. O yüzden bunu net bilmiyoruz. Ben sadece bilinen kısmını anlatıyorum. Bizim Geldiğimiz dünyada, başladığımız dünyada Grimnir hapsedilmişti. Nasıl hapsedilmişti? Tüm savaşçılara, bu ışığını değiştirdiği savaşçılara boyun eğdirmişti. Ama tilki kabilesine eğdirememişti. Tilki kabilesinde ne vardı? Yaşlılar heyeti. Yaşlılar heyetini de boyun eğdirememişti. Bunu da kurt kabilesinden, Aykurt kabilesinden birinin yardımıyla birlikte o Grimnir'i tuzağa düşürmüştü. Ve bu sayede de Grimnir idam edilmek üzere alınmıştı. Benim geldiğim senaryoda Grimnir'in asasına hiç dokunulmayacaktı ve asayı dağa çıkarmaya çalışıyordum. Hatta o dağ görünüyor mu buradan? Yok, buradan görünmüyordur. Dağa çıkarmaya çalışıyordum. Orada kalacaktı, sonsuza kadar kullanılmayacaktı. O da zaten bu arada bir şaman asası, normal bir asa değil. Ben çıkarırken bir aksilik oldu. Bu aksiliğin sonucunda Grimnir'i tekrardan canlandırmış oldum. Ama ben canlandırdıktan sonra bunlar olmadı. Bu anlattığım şeyler ben canlandırmadan önce olmuştu ve Grimnir yakalanmıştı. Ama değişmeyen bir şey vardı. Grimnir bütün muhafızların yetkisini, gücünü, bağlantısını kestiği için hiçbir muhafız kabilesini kurtaramıyordu. Kabilesindeki ışığı temizleyemiyordu, kötü ışığı. Sonra benim de Grimnir'i serbest bırakmamla, idam sehpasından bilmeden almamla birlikte Grimnir yaşlılar heyetinin olduğu adaya yıkım getirdi. Çünkü kabul edilmemişti. İyi bir niyetle kabul edilmemişti. İyi kötü gerçi orası tartışılır. Grimnir'e sorsan haklı yani. Kabul edilmemişti. O yüzden oraya yıkım getirdi. O yıkım getirdiği yerde de ben vardım ve ayı muhafızı da kendi isteğiyle olmadan ayı savaşçısı beni cennetten kovdu. Sonra hikayemiz başladı. Her bölgenin kendine özel hikayeleri var. Bir de temel kabileler nasıl oluştu anlatayım. Iona'nın burada rolü var. Yaşam Iona ile başladı. Iona'nın 6 çocuğu vardı. 5 miydi ya? 5 çocuğu vardı. 5 çocuğuyla başladı yaşam. Bir tanesi farklılık gösteriyor. Hepsi aynı. Mesela Iinbor en büyüğüydü. Savaşçı, kızgın mızgın, ters aksi bir adam. Ama ne yapmış? Gitmiş kendine volkan yanardağlarının arasında bir mekan bulmuş. O yanardağın aksiliği kızgınlığıyla kendini ehlileştirmiş ve Ayı kabilesiyle bağ kurmuş. Ayı kabilesi oluşmuş. Bir tane farklılık var. Valruf'tu sanırım adı. Valruf Iona'nın çocuklarından biri. Valruf ormanda kayboluyor. Kurt koruyucuları buluyor. Kurt koruyucuları Valruf'la bağ kuruyorlar ve artık kendilerini kurt kabilesi olarak adlandırıyorlar. Valruf öldükten sonra ise bu iki muhafız arasında hangimiz başa geçeceğiz, hangimiz yöneteceğiz diye bir ikilem çıkıyor. Güneş kabilesi o savaşı kazanıyor ve onlar yönetmeye başlıyor. Ama bu öyle barışçıl bir yönetme olmuyor. Ay ile Güneş kabilesi arasında her zaman bir kızgınlık oluyor. Zaten Grimnir bundan çok faydalanıyor. Grimnir de aslen Ay kabilesi doğmadır. Ama Ay kabilesi kabul etmiyor. Oyunumuzun hikayesi böyle ve ben Kuzey'in Aurora ruhuyum. Bir tane Gvina mıydı? Gvina diye bir tane lore bulmuştuk. Onun söylediği o söylüyordu. Ben aslında ilk oyunla bağlantısı çok fazla yok. Aynı evrenlerde geçiyor. İnanılmaz aşırı bağlantılı diyemem. Gvina diyor ki işte gökte diyor kuzey ışıklarını görmüyorum. Sanırım Aurora'nın ruhu yeryüzüne indi diyor. Bizi kurtarmaya geldi diyor.
Ama benim ömrüm yetmeyecek diyor. Onu da Piet diyor herhalde. Piet'in de evi burada bir yerdeydi. Piet'in evine doğru da gidelim. Heh, gördüm. Yani bu aslında savaşçıların gardiyanları ayrı ayrı bir şekilde savaşçılarının ışıklarını temizleyemiyorlar. Hepsini temizleyecek tek bir isim var. O da karşında kardeşim. Ben de o rolü üstlenerek geliyorum ve temizliyorum. Hepsinin kendi bireysel hikayeleri de var. Mesela bu kuşun, savaştığımız kuş çok büyüktü, gördün. Öyle büyümesinin sebebi bunlar bilge insanlar, kimsede işi olmayan insanlar. Ama gelmiş buna da bulaşmış. Grimnir gelmiş bunlara da bulaşmış ve kuş o kadar sinirlenmiş ki sinirini ve gerginliğini formuna yansıtmış. Formu büyümüş ve hepsini de bir yerlere Grimnir hapsetmiş. Bak bu da Piet. Bu adam çok bilge bir adammış. Vallahi hikayemiz kısaca böyle. Oyunun hikayesi böyle. Hiç bahsetmedim oyundayken. Sarıyordu çünkü. Durumlar bu. Şimdi ne yapacağım? Bu hikayeden yola çıkarak gidip serbest kalmış olan, idam edilmekten benim yüzümden kurtulmuş olan Grimnir'i serbest bırakacağım aslında. Çünkü şöyle bir durum var. Kırmızı ışık bulaştırdı diyorum ya. Kırmızı ışık önce kendine bulaştı. Bunun Grimnir de farkında değil. Kendine de bulaşmış olan kırmızı ışığı ondan da temizlemem gerekiyor. Neden böyle söylediğimi sonradan anlatacağım zaten yendikten sonra. Yani savaşırken bu kadar sakin konuşamayacağım çünkü bayağı zor olacak. Orada kırmızı bir şey var, ona bakıp gideceğim. Önemli bir şey değilmiş. Şimdi bütün bosslardan nasıl o hastalığı temizlediysem sıra Grimnir'de. Bakalım o nasıl olacak. Tek tek bosslarımızı görüyorsun. Bu kuş mesela ilk yendiğimde o kadardı. Aslında boyutu o değil. Bu kadar. En son ayıyla karşılaştım. Ayıyı serbest bıraktım. Ayı da diz çöküyor tabi. Eyvallah. Şimdi ilk başladığımız yerdeyiz. Burayı hatırlıyorsun. Hepsini aldım sırtıma geldim. Ya şöyle güzel olurdu. Hepsi gerçekten ayrı bir güç verse güzel olurdu. Buranın ilk halini hatırlıyorsun. 10 numara bir yerdi. Şu an böyle olmuş durumda. Ve Grimnir. Normalde toplu bir şekilde Grimnir'e saldıracağız. Ama hepsinin kapısını kilitliyor. Onları da götürüp ta öbür başa koyacak. Hepsini kendi sandığının içine bıraktı. Kendi de oraya gitti.
Bu olay beni bozdu tabi. Ama seni orijinal rengimle yeneceğim. Seni orijinal rengimle yeneceğim. Aurora'yım sonuçta. Bir de böyle bir şey çıktı. Şimdi dostlar, bu adamı yenmek zor. Buralardan atlamak zor. Çünkü kendisi çok sıkıntı sıkıyor. <laughs> Sıkıntı ateşler sıkıyor. O yüzden suyun altından gideceğiz. Başka türlü gerçekten zor oluyor. Bakın kolaya kaçmıyorum. Yani bu mekanik varsa kullanılmak için vardır. Hadi bakalım. Bu rünü hatırlıyorsun. Bu rünü takacağım. Buradan zaten hızlı gitmeme gerek yok. Suyun altından gideceğim. Çünkü fena sıkıyor. Bak görüyor musun? Taş atıyor. Ve buralardan atlamaya çalışırken o taş çok can sıkıyor. Canın yetmiyor ya. Resmen yetmiyor. Yapacak bir şey yok. Çok yakına gelince zaten sıkamıyor. Buradan sıkınca da fayda sağlamıyor. Buradan hemen ürün değiştiriyorsun. Şu ürün değiştirme olayı var ya, fena hayat kurtarıyor. Ürün değiştirdim. Tepeye çıktım. Çıkamadım. Aa, yedim işte, bak gördün mü? Nasıl çıkacağım buradan tepeye ben? Atlayacağım mı? Ha, bir türlü atlamam gerekiyor. Tamam. Unutmuşum ya. Bayağı zaman geçmiş ya. Bir öncekinden atlamam gerekiyor. Bir öncekinden atlamak da tabii zor olacak. Çünkü sıkıyor bir yandan itoğlu. Bundan atlayamıyorum. Bundan atlayacağım. Hızlı yüzme rünü alsam aslında. Yoksa burada mı işe yarayacaktı o? Aman Allah'ım. Hop. Şuna da bir tane sıkacağım zaten. Çok belli. Sıkamadım. Kaçtım. Önce ay tilkisini aldım. Ay köpeğini aldım. Hızlı yüzme rünüyle yapabilir miyim ya? Aşağıdan gitmesem. Aşağıdan gideceğim, yok. Şu an tam olarak hatırladım. Buradan giderken aşağıdan gidebiliyorsun. Karşıdan gelirken de bir öncekinden çıkıyorsun. Bir de şey falan çıkıyor. Bu daha ilki. Bekle bak daha neler yapacak. Buraya da gelince kaçıyor kendisi zaten. Durmuyor. Korkak bir adam yani. Ay tilki, ay köpeği. Bu bana bir şey sağlıyor muydu? Evet. Bir kafa atarsın ya. Zemin değişiyor şimdi. Heh, buzlar çıktı. Buzda yürüyemiyorsun. Biliyorsun buzda yürüme olayının ne kadar zor olduğunu. O yüzden babacım suyun altından gideceksin. Gerek var mı öyle bir şeye?
Heh, gördün mü? Çıktı bak. Hop, hiç yemeden. Aynen öyle. Geldim buraya, kaçtı zaten. Kaç oğlum, seversin. Kargayı aldım. Tekrar altına gireceğim suyun. Ya istersen savaşabilirsin. Ama ben öyle bir fantazi istemiyorum. İşin açığı. Bu bana okey. Şu arena bayağı kasıyormuş ya. Bu da karga. Sen de ne yapacaksan bu boyunla. Seni kitlemeye de pek gerek yoktu ama. Can sıkıntısı artıyor mesela, görüyor musun? Heh. Getirdi bunlardan koydu. Abicim bana ne? Bana ne? Suyun üstünden gidecek olan düşünsün. Bana ne? Heh, hava kanalları getirdi. Ne yapacaksın? Oradan oradan atlayacaksın. Olur mu lan öyle? Kim yapabilmiş şimdiye kadar ben de yapayım be. Yalnız bayağı kasıyor oyun burada. Ekran kartımla ağladığı noktalardayız. Dolayısıyla benim de. Burada değişmek gerekiyor da. Önce şurada dur. Bir sıkamasın da. Heh. Sıkamasın önce. Hop. Tamam. Farklı bir şey yok. Bu geyik. Fena bir taş yağmuru var ya. Sen ne yapacaksın merak ediyorum. Bu benim rengimle görünüyor aslında ama bu yeşil. Asıl rengi yeşil bunun. Ha, ne yaptın şimdi sen? Seni dinleyeceğimi mi zannediyorsun? Bu şöyle bir olay. Tıklıyorsun, ruh formunda ilerliyorsun. Bir deneriz bunu ya. Denemiyorum ya. Dener miyim? Abi denemiyorum, ne gereği var ya. Şöyle yapabiliyorsun zaten, hadi. Hiç o kadar romantize edemeyeceğim bu mevzuyu. <laughs> Bitsin istiyorum ya. Şu savaş beni çok yoruyor. 400 kere kazanmışımdır. Bak gördüm, buradan tırmanabiliyorsun. Aa evet, normalde çünkü orada merdiven vardı. Bu savaş özel kaldırıldı. Ayıyı aldım. Aa bu çok can sıktı ya işte. İyi tamam, hadi onu yapalım. Ne oluyor ya? Aa böyle de yapabiliyormuşum. Bir daha bir daha bir daha. Al bakalım. Nereye? Buraya. Koç muydu ayı mıydı bu? Aldım da ayı bu. Sen ayı mısın? Sen ayı değilsin. Sen nesin? Sen ayısın. Al bakalım.
En çok sen hak ediyorsun bu zaferi. Ayı kardeş. En çok seni kullandı. Sen nasıl bir yol çizeceksin? Lavlı mavlı mı? Wow. Ama ben onu yapmayacağım. Heh, şurada aslında merdiven var. Bir tane daha aldım. Bu oyunun küçük bir bug'ı. Kullanmak isteyen kullanır. Çok etik bir adamsan kullanma kardeşim. Ben kullanmayı tercih ediyorum. Sen koçsun. Kendine gel. Al şunu. Bu arada hepsinin rengi değişik de. Koç niye sarıydı karşılaştığımızda? Merak ettin mi hiç? <laughs> Söyleyeyim mi niye sarıydı? Ha, aşağıya geldi. Son savaş mı diyorsun? Ben yokum. Ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun dayı? Öyle bir şey yok. Ne olacak ki şimdi bu? Seni buraya mı getirmem lazım benim? Yok, oradan ben yiyormuşum ya. Oradan kaçmam lazımmış. Ha, senin buna denk gelmen lazım. Hadi bakalım. Denk geldin mi? Denk geldin, tamam, güzel. Yine mi ya? Mevzu buymuş ya. Kasıyorum ben de o kadar. Heh. Bu neydi? Bu da güneş. Bir daha mı aynı terane? Dur bakayım ya. Benim bunun için bir ürünüm vardı. Heh, güzel. Daha az hasar veriyor bana. Ne olur ne olmaz. Nereden elektrik fışkırıyor? Buradan. Gel bakalım. Değdi mi? Değdi. Benim de bir canım kaldı bu arada. Bu son şansım. Hadi bakalım. Olur inşallah. Gel. Çarp. Heh. Çarptı bu sefer değil mi? Bunu takmam lazım. Bir tur daha şey yapamam. Tamam, buraya geldiysem tamamdır. Takip ediyor mu beni bu arada? Şu an takip etmesin. Takip etme. Heh. Tamam. Canım azken bu savaşı vermek istemezdim ama yapacak bir şey yok. Şimdi hepimiz bir kafa çekeceğiz. Bu senin iyiliğin için ya. Aferin. Aferin. Yok, öyle bir adam değilim ben. Öyle bir tilki değilim, bekle. Endişelenme.
Çok da el kol yapmamanı öneririm bu arada. Anlat bakalım hadi, sen neler yaşadın anlat. Tamam, şaman asası herkeste var. Tamam, seni reddettik. Olabilir, olabilir. Tamam, sen de gittin insanları mı bu hale soktun? Terbiyesiz adam. Terbiyesiz adam. Ahlaksız. Bak uyuyan ne güzel uyumuş kış uykusunda. Ne diye terbiyesiz. Terbiyesiz. Konuşamadım da. Neyse, onu da arındırdım. O da farkında değil şimdi. O keşfettiği farklı evrenden de buna bulaşmış. Farkında değil. Adam ol böyle paşa paşa. Köpek gibi uzatacaksın, aynen öyle. Şaşırma, al. Dik dursun kulağın senin de, hadi. Al şunu, al şunu. Heh. Hadi git. Git mutlu yaşa öte evrende. Benim sayemde huzuru buldun köpek. Köpek. Grimnir de böyle arkadaşlar. Bak huzuru buluyor yavaş yavaş. Dikkat ettiysen kırmızı parlıyorum. <laughs> Hiç Infuse Studio'nun YouTube kanalına giriyor musunuz? Dünyanın <laughs> en saçma shortslarını paylaşıyorum. Saçma sapan shortslar paylaşıyor. Hadi kardeşim ya, nasıl bir alemdeyim ben ya. Bana verdi kontrolü, hadi bakayım. Sağa sola gidemiyorum, kamera sadece arkaya geldi. Benim kapak fotoğraflarına ne diyorsunuz? <laughs> Gemini'nin hakkını veriyor muyum? <laughs> Diyor ki kardeşim vazgeçme. Mentali topla. Nasıl diyor gece karanlığı topluyorsa sen de mentali topla diyor. Barış diyor bekliyor, kaybolmuş ve yardımsız bir şekilde. Gardiyanların ışıklarını uyandır falan diyor. Aldın oradan işte kendine dersi. Heh, hala bir canla devam ediyorum hayatıma. Şimdi böyle bir heykel yapmışlar. Bunu ben yaptım. Bunu ben başardım çünkü. Havanın en güzel göründüğü yer elbette Tilki Adası. Burada kocaman bir tilki adası var. Keşfedemiyoruz şu an. Keşfedebiliyoruz da ben keşfetmeyeceğim şu an. Grimnir'den de bir tane güç aldık. O güç de gratitude. Minnettarlık, yani minnet duyuyormuş bana onu kurtardığım için. Şimdi bir şey diyeceğim. Çok yerinde olmayacak. Sadece minnet mi duyarsın be adam diyeceğim o zaman. Buradaki şeyler nerede? Obeliskler nerede? Biri açık da onu ilk bölümde açmıştık. 0. bölümde. Sen gel canım biraz olsun. Başka yok mu? Neyse keşfederiz ya. Hatta şey göstereyim. Bir tane şey var, onu göstereyim. Belki can da buluruz aşağıdan. İlk bölümde düştüğüm yeri göstereyim ben. Mevzunun bu kadar uzamasının sebebi o, biliyor musun? <laughs> Mevzunun 17 bölüme yayılmasının tek sebebi o. Şuradan düşmüş olmam. <laughs> Buradan atlayayım, yine aynı yerdeyim. Grimnir'in hücresindeyim mesela. Atlamam ki abi bir daha. Bir tane bir şey göstereceğim. Grimnir'in yakalanmasında faydası olan birini göstereceğim. Kurt kabilesinden. Tilki sandığı var ortada bir tane. Ne verecek bana acaba?
Bir sürü para veriyor işte, hani God Mode gibi bir şey. Benim anladığım God Mode bu değil de gerçi. Nasıl tuzağa düşürmüş falan onu bilmiyorum. Onu yazmıyor ama düşürmüş, onu yazıyor. O Lord da buradaydı. Bak hatta kamplamış burada. Ay kabilesinden, görüyor musun? Ne diyormuş? Son kahkahayı son gülen ben olacağım falan diyor. Fennuk arkadaşın adı. Bu arada benim okuduğum lore'lar arasında ben sadece biriktirdiklerimi okumadım. İnternetten de baktım, okudum. Okuduğum lore'lar arasında eksik de var. Muhtemelen hikayenin eksik kısmı vardır. Artık oraları siz mi tamamlarsınız? Bana yardımcı mı olursunuz? Ben mi 4 ay sonra yeni bir bölüm çekerim? Bakacağız. Bu bölümden bu kadardı. Bir dahaki bölümde Tilki Adası'nı keşfedeceğim. Bir tane hiç gitmediğimiz bir ada vardı. Oraya bakacağız. Şu iki ayrı adaya bakacağız. Ve ekstra bir şeyler öğrenirsem anlatacağım. Seriyi burada sonlandıracağız. Yeni bir seriye başlıyorum. Yeni bir seride başlayacağım oyunun bununla uzaktan yakından alakası olmayacak. Oyun tarzıyla alakalı konuşuyorum. Yarın son bölüm Spirit of the North 2 ve ilk bölüm Stranded Alien Dawn gelebilir. Herkes tetikte olsun.